Pembe şeker, pembe şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Pembe. Ay sen kimsin ya? Sen kimsin? Bırak şekerimi. Pembe şekerimi bırak. Sen kimsin ya? Ay gitti pembe şekerim. Neyse dört tane daha şekerim var. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Ay sen kimsin ya? Bırak bütün şekerlerimi alıyorsun ya. Bırakır mısın şekerlerimi? Ya gitti iki tane şekerim. Üç tane şekerim kaldı. Neyse. Sarı şeker, sarı şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Ya inanmıyorum, yine mi geldin sen ya? Bıraksana, bütün şekerlerimi aldın sen ya. Palyaço gel buraya. Bırak şekerlerimi ya. Ya iki tane şekerim kaldı. Of ya. Bana ne mi? Sen görürsün şimdi. Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Buradayım, buradayım. Haydi bul beni. Turuncu. Ya yine mi geldin? Bırak şekerimi ya. Ya bir tane şekerim kaldı elimde. İnanmıyorum ya. Bir sürü şekerim vardı. Beş tane. Sadece yeşil şekerim kaldı. Neyse onunla oynayayım bari. Yeşil şeker, yeşil şeker neredesin? Ya yine mi geldin? Ya bırak bütün şekerlerimi aldın. Gel buraya ya. Gel buraya. Gel buraya. Bırakır mısın bütün şekerlerimi aldın ya? Verir misin onları ya? Ya verir misin? Sen kimsin ya? Palyaço sen misin bu?
Bana ne?
Bana ne mi? Ne demek bana ne ya? Verir misin şekerlerimi? Ya şekerlerimi ver. Ha veriyorsun tamam. Yeşil, turuncu, sarı, pembe ve kırmızı. Bütün şekerlerimi verdin. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
<laughs> Ne kadar sıkıcı bir gün bugün ya. Elif ablam da yok zaten ortalıklarda. Ege abi de okulda. Ben ne yapacağım ya, çok sıkılıyorum. Hah, hazır Ege abi de yokken Ege abinin bilgisayarını kurcalayayım bari azıcık. Bir bakayım neler varmış. Oyun mu oynasam acaba? Bakayım. Roblox mu oynayayım ya? Minecraft mı oynayayım? Ay yapamam ben onları şimdi. Ne yapsam ne yapsam çok sıkılıyorum. Hah, o ne? Ay meyveli yoğurtlar. Çok severim meyveli yoğurtları. Elif ablam da ortalıklarda yokken ben şunlardan bir tanesini yiyeyim ya. Şimdi o gelirse bana yedirmez çünkü o da çok seviyor bunu. Ben hemen bir tanesini alıp şu örümcek adamlıyı alıp yiyeceğim ben.
Hı, şu örümcek adamlıyı hemen şuracıkta yiyeyim ben. Elif ablam da yok. Ay çok heyecanlandım ya. Çok seviyorum bu meyveli yoğurtları. Elif ablam olsa bana yedirmezdi bunları. Hep kendisi yemek isterdi. Şunu hemen açayım ben. Ay açamıyorum da ya. Ay yardım edin bana. Ay kimse de yok ya. Bana kim yardım edecek? Kendi kendime açmaya çalışacağım. Ay açamıyorum. Heh, açtım işte. Ay şöyle yiyeyim ben bunlardan. Ay çok seviyorum. Ay ay ne oldu be? Ay çok geldi, birden geldi. Ay her yerim battı. Ay olsun batsın ya. Bana ne bana ne, hazır kimse yokken yiyeyim. Ay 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 burnuma da geldi. Ay akıyor akıyor akıyor. Ne yapacağız ya? Ay her yerim yoğurt oldu ya. Ne yapacağız ya? Ay çok güzel ama ya tadı baksana. Hmm, çilekli çilekli. Ay harika. Hmm, yum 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 yum. Ay her yerim. Ay gözüme de geldi. Ay ne yapacağız ya? Her yerim battı. İmdat, kimse yok mu? Bana yardım edin. Elif abla, Elif abla bana yardım et ya. Ay gözüme geldi. <laughs> Gözüm acıyor ya. Ay ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ay her yerim battı ya. Elif abla neredesin? Elif abla bana yardım et. Elif abla neredesin ya? Of. Elif ablacığım yardım et bana. Ah, geliyor. Elif ablam geliyor. Elif abla. Elif abla. Elif abla gel buraya, yardım et bana ya. Elif abla nereye gidiyorsun? Elif abla şu elimi yüzümü bir siler misin? Elif ablacığım. Elif abla. Elif abla lütfen gelir. Ne oldu? Her yerim danone oldu. Gelir misin yanıma?
Ne oldu?
Ya baksana benim elimi yüzümü bir siler misin Elif abla ya? Baksana ya. Ay şurada peçete var. Al şu peçeteyi. Evet sil. Oh sil Elif ablacığım sil. Gözüme de geldi. Gözüme de sil. Evet. Ay Elif abla nefes alamıyorum. Elif abla. Elif, bu, Elif abla. Ay ay gözüme Elif abla çek. Nefes alamıyorum ya. İmdat Elif abla ne yapıyorsun? Nefes alamıyorum. Elif abla. Çek. Hayır hayır çek. Tamam tamam Elif abla temiz oldum ben. Ay çok teşekkür ederim Elif ablacığım. Ben senden gizli gizli bu hüperi yemiştim ama keşke yemeseydim.
Onu yeme.
Tamam ay bu benim olsun o zaman. Bak orada bir tane daha var. O da senin olsun, tamam mı? O da bak Elsa'lı galiba. Tamam mı? O senin olsun. Bu da benim olsun.
En sevdiğim.
Tamam mı Elif ablacığım? İyi hadi afiyet olsun bize o zaman. Bir daha Elif ablam olmadan hiçbir şey yapmayacağım ben.